Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün bu sohbeti sizlere yapmakla beraber bütün insanlığa bir sesleniş konuşması olarak yapmak istedik. Rabbim böyle işaret verdi. Yani sohbetimizin konusu insanlığa sesleniş konusu altında insanları yaşat ki dünya yaşasın. İnsanı yaşat ki dünya ölmesin. Dünyayı bir aile olarak düşünürsek, küçük bir aile veya ortak bir gemiye bindiğimizi, aynı gemiye bindiğimizi düşünürsek, dünyada bir aile gibiyiz. Yani insanlık birdir. Ortak bir gemide yolculuk yapıyoruz. Ve dünya bir insanlık bir beden gibidir, bir ceset gibidir, beden gibidir. Bu beden hasta olduğu zaman veya kanser olduğu zaman bu bedenin kanser olan organını ya keseceksin ya tedavi yapacaksın. Veya bir gemide yolculuk yapıyorsun. Bu gemide bu gemiyi batırmak isteyen, delmek isteyen kişiler olduğu zaman bu gemide bu gemi battığı zaman bütün insanlık batacaktır, yok olacaktır, ölecektir. Bunu bir örnek olarak veriyoruz. Bu, bu insanlık Bir beden gibi olduğuna göre bu bedende bir organ hastalandığı zaman, kangren olduğu zaman veya virüs bu organa, mikrop bu organa bulaşıp, bulaşıp bu bedene yayıldığı zaman ne olur? Bu beden elbette tedavi olmazsa elbette bir gün ölecektir veya kangren olacaktır. Bunun gibi işte dünyada e, insanlığı, insanlık bedenini bitirmek isteyen bazı virüs topluluklar, insanlar vardır. Mikrop insanlar vardır. Ee, bu virüsleri tedavi etmezsek veya yok etmezsek, bu mikropları yok etmezsek veya tedavi etmezsek bu beden, bu mikrop, bu hastalık bütün bedene yayılacaktır. Yani bütün insanlık ölecektir. Bunu şunun için örnek veriyorum. Dünyadaki savaşlar, nüfusu azaltma planları, gıdadaki ve ilaçlardaki oyunlar, yani nüfusu azaltma adı altında gıdalarda ve ilaçlarda yapılan yani suikastlar, bunlar işte bütün insanlığı yok etme planlarıdır. Eğer bunları biz önlemezsek hepimiz toptan ya yok olacağız ya da kangren olacağız. Bunu, bu örneği şunun için verdim. Ee, örnek olarak İsrail'deki Siyonist virüsleri ve emperyalist zihniyetteki virüsler e, veya dünyadaki diğer virüsler eğer tedavi edilmezse, bunlar uyarılmazsa bu mikrop, hastalık, virüs, bu kanser hücresi bütün bedeni saracaktır ve sonunda topyekün helak olacağız. Bunu şunun için örnek verdim. Ee, dünyadaki Siyonist virüsler, emperyalistler işte bu İnsanlığı yok etmek istiyorlar. İnsanlığa, insanlığı tehdit ediyorlar. Bunlar da e, derin deccali şeytani devletlerin e, uzantısıdır, boyutudur. Burada şunu vurgulamak istiyoruz. Dünyadaki derin deccal devletleri, şeytan devletler, üst akıl bunları yönlendiriyor. Asıl bunları uyarmak lazım. Bunları ulusal devletler uyarması lazım. Bütün insanlık bunların görmesi lazım, uyanması lazım. Bu virüs şeytani derin devletler, paralel devletler eğer etkisiz hale getirilmezse bütün insanlık topyekün helak olabilir. Özellikle dünya savaş mafyası bunların elindedir. Bu savaş mafyasını, bu dünyadaki ölümleri, dünyadaki nüfus azaltma planları bunlar yönlendiriyor. Bunları biz uyarmazsak, topyekün insanlık olarak bunların karşısına çıkmazsak, bunlar bütün vücudu sarıp bütün ulusal devletleri de hedef alacaktır. Ve bütün insanlık olarak bu gemide batacağız. Bu virüs bütün bedenimizi saracaktır. Sarabilir. Saracak demeyelim. Sarabilir. Eğer önlem almazsak, bu mikroplara, virüslere dur demezsek, bu savaş mafyasına dur demezsek, Siyonistler, emperyalistler, kapitalistler, faşistler ve diğer vesaire derin deccal devletleri, şeytani devletleri, üst akıl dünyayı yaşamımız hale gelecektir. İşte bu bunları uyarmazsak, bu insanlığı yaşatmazsak, bu Gazze'yi yaşatmazsak, Kaz, Kaz, e, Gazze Filistinli Müslümanları e, yaşatmazsak, korumazsak vesaire diğer savaşları durdurmazsak, işte bu savaşlar yayılabilir. Üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir.
Bunun için herkes eline geleni yaparak, hocalar, alimler tebliğ ve eşlik yaparak, ulusal devletler siyasi olarak cihad yaparak, herkes elinin düşeni yaparsa, herkes elinin taşın altına korsa, bu beladan, bu virüsten, bu mikroptan, bu batan gemiden inşallah kurtulacağız, kurtuluruz. Diyeceğim bu kadar. Bizi dinleyen herkese teşekkürler. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Bir de şunu söyleyelim değerli dostlar, arkadaşlar. Bu videomuzu insanlık adına paylaşın, paylaştırın. Zaten paylaşıyorsunuz. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Abone sayımızı çoğaltalım Allah için. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.